Değerli takipçilerim merhaba. Bugün Aşık Sümmani e, halk şairi olan Aşık Sümmani'yi tanıtmak istedim sizlere. Aşık Sümmani Erzurum doğumlu bir halk ozanı, halk şairidir arkadaşlar. Aşık Sümmani kendi e, lehçesiyle, kendi ağzıyla hani şiirler, koşmalar yazan, saz çalan, e, gönlü hakka aşık, tasavvufi bir kişiliği olan, aynı zamanda hep sevdiğini arayan bir kişiliktir Aşık Sümmani. Bade içtiği söylenen ve bu bade içtikten sonra koşmalar, ya hani herhangi bir belki üniversite mezunu değildi, belki çok e, çok bir eğitim almamasına rağmen bade içtiği, bade içtiği söylenen ve e, tamamen doğaçlama usulü koşmalar, şiirler üretebilen, saz çalarken anlık üretebilen bir şahsiyet Aşık Sümmani. Aşık Sümmani e, çeşitli konularda, koşmalarda yazmış, söylemiş. Daha, daha doğrusu o yazmamış. Yazıyı o geçirmemiş. O halk şairi olduğu için söylene söylene çevresindeki insanların e, bu koşmaları kitap haline getirerek günümüze kadar ulaşmıştır değerli arkadaşlar. Aşık Sümmani e, sevda şiirleri, gurbet şiirleri, didaktik ve dini tasavvufi şiirler yazmıştır. Mesela hasret şiirlerinden bir tane örnek vereyim. Dinmez ne hikmettir gözümün yaşı, yanar yanar sızlar ciğerimin başı. Elveda sılanın toprağı taşı, yine Sümmaniye gurbet göründü. Değerli arkadaşlar, bu gurbet şiiriydi. Sümmani aynı zamanda şiirlerinde atasözü ve deyimler kullanmıştır. Hani didaktik eserler verdiği için öğretici, öğretici, insanlar hani insanlara öğretici söylemlerde bulunmuş. Örneğin atasöz, kullandığı atasözleri kendi ağzıyla, yani kendi kelimeleriyle de yorumlamış. Burada örnek verelim bazılarına. Güvenme dostuna, saman doldurur postuna. Atasözünü şu şekilde yazmış. Fırsatını bulsa ipini çeker, en iyi dostundan sakın sen seni. Diğer atasözü, güvenme varlığa, düşersin darlığa. Nasıl yazmış mesela Aşık Sümmani bunu? Elde baki değil aldanma varlık, varlık pazarında çekersin darlık.
Mesela bir diğeri kendi işini kendin gör. Sümmani kıssadan hisse bu pendin, bu aşkın narına yandıkça yandın. Sakın kimseye inanma kendin, doğru arar isen pek az bulunur. Kul kusursuz olmaz, gelir senin ile güler dost olur. Kul kusursuz olmaz, kusurun bulur. Sabrın sonu selamettir. Her belaya tahammül kıl şükreyle, her nefeste yaradana zikreyle. Sırrını kimseye açma. Sakın sırrın deme öz arkadaşına, korkam zehir katar tatlı aşına. Söz gümüşse sükût altındır. Tat vermek istersen kayısı yemiş ol, sükût altın ise söz de gümüş ol. Taşıma suyla değirmen dönmez. Taşıma suyunla değirmen dönmez, akar sudan bendi var olmayınca. Çalıp çırpmak. Sonu karanlıktır haramzadenin, çalıp çırpma ile kes, kesbi kâr olmaz. Ecel şerbeti içmek. Sümmani dünyadan uçmuş gidiyor, ecel şerbetinden içmiş gidiyor. Hor görmek. Bir yazı ki kuru gelir kalemde, sözü hor görünür her bir kelamda. Kanadı kolu kırılmak. Aniden bir hançer vurdun bağrıma, kırıldı kanadım kolum Azrail. Kara yazı yazılmak. Yazılmış alnımda kara yazılar, seyirt olan ustanı, ustasını arzular. Koç yiğit. Yol üstünde biten otlar, kavim kardeş koç yiğitler. Yüz çevirmek. Sümmani der yüz çevirdim mekkarlar, avu doldu içtiğimiz şekerler diye atasözleri de var Sümmani Baba'nın. Sümmani Baba aynı zamanda o bölgede saz çalan diğer aşıklarla atışmalarda da bulunmuş. Sümmani Baba tabii ki bu saz çalma yeteneğini Erbabi'den kazanmış. Erbabi'yi tanıdıktan sonra saz çalmayı öğrenmiş. Ve nice e, koşmaları günümüze kadar gelmiş. Bu eserde çeşitli konularda yazdığı koşmalar mevcut. Bir tanesini de okuyup ve videoma son vereceğim. Hangisini okusam ki? Şunu okuyayım.
Vücudum şehrini seyran eyledim. Bir köşenin yetmiş yedi yolu var. üç yüz altmış altısına uğradım, on birinin türlü türlü hali var. Yedi bab açılır arşın katında, dördü zahirinde, üçü batında. Orada birin gördüm hakkın katında, üç yüz altmış altı yeksan kulu var. Orada birisi var hesaplar güder, birisi borç eder, birisi öder. Birisi mağripten maşrıka gider, kudretinden sermayeli malı var. Bin bir malı vardır bir tek dükkanı, bir sarraf vardır o malı satanı. On iki mağaza, on dört dükkanı, kilidinin otuz iki dili var. Destur olmayınca ben açamadım, iyi ile kötüyü ben seçemedim. Köprüyü ben kurdum, ben geçemedim, daha onda öte nice yolu var. Bir kuşun deveyi sağdığın gördüm, karıncanın göğe aktığın gördüm. Bir anadan beş kız doğduğun gördüm, bir babanın doksan dokuz oğlu var. doksan dokuz oğlan ne yedi içti, onların günleri ne ile geçti. İçlerinden biri deryaya düştü, daha oynar yüzer derin gölü var. Bir kızın dört eri var der ben ersizim, altı anası var diyer ben öksüzem. Bir koyunun on kuzusu der kuzusuzam, ol koyunun memesi yok şiri var. Onun sütü ne tatlıdır ne acı, onun ona göre var ihtiyacı. On dört bahçesinde üç gül ağacı, hepsinin on altışar gülü var. Gülün birisine elim uzattım, alka dedi feryat ile gözettim. Bülbüllerin figanını gözettim, feryadı yok ama şirin dili var. Sümmani der, ben de bu sırra ersem, kalpteki sultanı varıp da görsem, ahirete imanla varayım desem, yanlışı söyleme doğru yolu var. Çekildi batına din ile iman, şahım senden olsun agahı güman, Muhammed Mustafa senden ahd eman, şimdiki alemde imanımız var. Görmüşüm kırkların kalma kalından, dilerim kudretin pür kemalinden, bu tarihte münkirlerin elinden, şahım sana ayan amanımız var. Her sabah her sabah suya giden yar, al beni eline altın tas dilber. On yıl oldu yar sevdasına düşeli, kerem eyle şu sevdanı kes dilber. Bahçemizde bir gül olup açıldın, taze değdin on beşine seçildin. O selvi boyuna kemha kesildim, giy de beni diyar diyar gez dilber.
Karşıdan görülen o Nemrut dağı, parlayıp yanıyor yanağın ağı. Ben sana olayım altın saç bağı, gel de beni örgülerden as dilber. Sümmani der, ayıp bu kadar coşmak, sevdekar olup da dağlara düşmek. Ben sana olayım sırmalı yaşmak, al da beni ağ gerdanına as dilber.